Herkese merhaba. Bu videoda yeni çıkan Eti'nin Gold çikolatasını inceleyeceğiz. Karamelize beyaz çikolata, tuzlu bademli. Eti'nin bu Gold serisinde bir sade Gold çikolatası var. Bir de sanırım Antep fıstıklı çikolatası var. Bu arada ben ikisini de denemedim. Müsait bir zamanda o ikisini de deneyeceğim. Bu yeni çıktığı için bunu bir alıp deneyelim dedim. Eti'nin Gold çikolataları fena olmuyor. Bakalım bu nasıl? Önce bir paketini inceleyelim. Tabii bir dakika, paketini incelemeden önce fiyatından bahsedelim. Fiyatı 11 lira 25 kuruştu yanlış hatırlamıyorsam. Migros'tan aldım ben. Ama Migros'lara özel bir ürün değil. Sanırım yakında her yerde olur. Bazı bakkallarda falan da gördüm çünkü. Evet, paketimiz klasik altın sarısı gold çikolatalarda sürekli kullanılan 60 gram. Şöyle içindekilere bakalım hemen. Karamelize beyaz çikolata %84. Kakao yağı var mı? Evet, kakao yağı kullanmışlar, güzel. Süt kuru maddesi %27. Kavrulmuş tuzlu bademin oranı da %16. Gayet iyi. 100 gramdaki kalorimiz 560 kalori. Bunun 36 gramı yağdan geliyor. 9.1 gram da protein var. Bunun da çoğu bademden geliyor. Falan filan. Hemen açalım bakalım. Eti bu sefer nasıl bir gold çikolata yapmış. Evet, içerideki folyo da gold. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle. Ha, ben şurada resimde bütün badem parçaları gibi gördüm ama kırık kırık bademler var gördüğünüz gibi. Şöyle yakından da göstermeye çalışayım. Badem oranı oldukça bol gözüküyor. Umarım bademler lezzetlidir. Kokusu klasik karamelize çikolata kokusu. Deniyorum. Evet, ürünün tadına baktım. İki parça yedim. Yalnız bir çikolatasında bir gariplik var. Ürün bozuk mu diye onu da kontrol ettim ama bozuk da gözükmüyor. Tarihi falan zaten çok yeni. Yeni bir ürün. Ürünü de Migros'tan aldım. Onların da saklama koşulları falan iyidir. Benim de burada evde saklama koşullarım zaten oda sıcaklığı. Kesinlikle çok sıcak ve çok soğuk değil. Ama daha önce bu Eti'nin Gold çikolatasını yiyenler bana yorum yazarsa sevinirim. Bakın şöyle ilginç bir yapısı var. Yerken de böyle pütür pütür sanki tane tane çikolata ağzınıza geliyor. Yani bir bütünlük yok çikolatada. Normal çikolatanın dokusuyla aynı değil. Çok daha farklı, böyle dandik bir çikolata dokusu gibi. Tadı çok kötü olmasa da tam ben de sebebini anlayamadım. Çünkü Eti'nin normal gold çikolatasından denemedim hiç. İncelediğim videolara da baktım biraz önce. Orada da Canga'nın falan gold çikolatasını denemiştim ama bundan çok daha farklı ve çok daha güzeldi. Mesela Canga'daki gold çikolata. Bunun bilmiyorum artık saklama koşullarım bu hale getirdi. Başka bir nedenim var bilmiyorum. O yüzden çikolatasının dokusu pek hoşuma gitmedi. Tadı çok kötü olmasa da. Yani çikolataya yiyormuş gibi hissetmiyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Daha yumuşak, daha farklı dokusu olan bir yiyecek gibi.
İçindeki bademlerin kalitesi bu arada güzel. Bildiğimiz kavrulmuş badem kullanmışlar. Onun dışında da çok fazla söyleyecek bir şey yok. Dediğim gibi bu çikolatalardan yiyenler bana da bilgi verirlerse çok sevinirim. Daha önceki goldları yiyenler de aynı şekilde. Artık bu gold çikolata furyası azalarak bitsin diye düşünüyorum ya. Çünkü bu gerçekten ucuza üretip çikolataları pahalıya satmanın yeni bir yolu oldu. Sonuçta bu beyaz çikolatalar gerçek çikolata değil. Kakao çok az kullanılıyor içinde. Hiç kullanılmıyor hatta. Kakao yağı azıcık kullanılıyor. Bazılarında kakao yağı bile kullanılmıyor. Tamamen yağ ve süt ürünü ağırlıklı bir çikolataya dönüşüyor zaten bu. Ben de o yüzden zaten beyaz çikolatayı çok fazla sevmiyorum. Birazcık hafif olması da sizi çok kandırmasın. Ne kalorisi daha az ne de daha sağlıklı. Ama piyasa böyle işte, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.